Arkadaşlar merhabalar. En çok konuşulan konulardan birisi de zeytini kurudum ama yumuşama yaptı. Ben ne yaparım? Ee, nasıl kurtarırım? İşin gerçeği kolay. Zeytinlerimiz tatlandıktan sonra vakit kaybetmiyoruz. Hemen suyunu e, boşaltmak için kavanozumuzu ters çevirerek şöyle bir makarna süzgecine alıp zeytinlerimizi bunun içine dolduruyoruz ve suyunu süzüyoruz. Mümkünse birazcık da çeşmeden suyumuzu açarak zeytinleri yıkıyoruz. Bunda süzmüş olan zeytinlerimizi, suyu iyice gitmiş olan zeytinleri tekrar kavanozun içine alıyoruz. Aldıktan sonra kavanoz dibine bir parmak gelecek kadar yağ dolduruyoruz. Doldurduktan sonra çok fazla değil ve bu yağ ayçiçek yağı olsun. Kavanoz dibine bir parmak gelsin, fazla değil. Daha sonra bunun kapağını kapatıyoruz ve e, kapağını kapattıktan sonra kavanozumuzu da ters düz ediyoruz. Ters düz ettikten sonra bütün zeytinlerimize dipte biriken bir parmaklık kadar yağ gelmiş oluyor. Birazcık çalkaladıktan sonra bunu karanlık yere kaldırıyoruz. Bu sayede zeytinlerimizi üç sene sonunda bile hiç bozulmadan yiyebilirsiniz. Ben bu zeytini yaklaşık üç sene önce kurmuştum. Bakın onu size gösteriyorum. Hala pırıl pırıl dipdiri olarak duruyor. Bir diğer özellik de zeytinler kesinlikle karanlık yerde tutulmalıdır. Zeytinyağı da öyle, zeytinler de öyle. Çünkü karanlık yerde durduğu zaman zeytinin ve zeytinyağının vitamini bozulmaz. Yağ da bozulmuyor, zeytin de bozulmuyor. Ona göre yapın. Bunu buzdolabında değil de mutfak dolabınızda herhangi bir dolap içinde boş bulunan yerde, karanlık bir yerde alın. Sofranıza oradan servis edin. Her zaman dipdiri bir şekilde bozulmadan, yumuşamadan zeytinlerinizi rahatlıkla tüketebilirsiniz. Umarım sizler için de güzel ve yararlı bilgiler vermişimdir. Şimdiden ellerinize ve emeklerinize sağlık diyorum. Afiyet olsun, hoşça kalın, keyiflerle kalın.